Merhaba arkadaşlar. on iki Eylül'de yani tam bir ay bir hafta sonra Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in okullarıyla alakalı veya Milli Eğitim Bakanlığı'nın uzaktan eğitim kararı nedir? Uzaktan eğitim hiç gelmeyecek mi artık? Hepsini aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle şunu aklınızdan çıkartın. Uzaktan eğitim hiç gelmeyecek. Uzaktan eğitim diye bir şey artık yok. E, lafını lütfen kaldırın. Çünkü böyle bir şey yok arkadaşlar. Uzaktan eğitim hep var, hep de olmaya devam edecek. Yani şu anda varsa ve şu anda uzaktan eğitime geçilmese bile beş sene sonra uzaktan eğitim yine devam edecek. Çünkü artık bunu gördük ve gerçekten bunun, e, bir olabileceğini de gördük biz aslında E B A'dan veya Zoom'dan. O nedenle uzaktan eğitim hep var arkadaşlar. Vakalar artmaya devam ediyor. Uzmanlardan uyarı geliyor. Peki Milli Eğitim Bakanı Özer'in bu konuda kararı nedir? Milli Eğitim Bakanı Özer diyor ki, eğer diyor vakalar bu şekilde giderse okullar yüz yüze açılacak. Ki daha da artarsa yine yüz yüze eğitimle devam edeceğiz. Ama durum çok kötü olursa, ki zaten burada okulların uzaktan eğitime geçmesinde kritik bir etken var. Hastanelerin yoğun bakımlarının artması ve üzen haber sayılarının artması. Bu iki şey artarsa o zaman okulların da uzaktan eğitime geçmesi hız kazanıyor. Yani burada vakaların artması tabii ki etkili oluyor ama en etkenli, en etkili durum hastane yatışları ve yoğun bakımların ve üzen haber sayılarının artması. Bunun tabii ki olmasını istemiyoruz. Ama ve lakin böyle şeyler olursa uzaktan eğitimin olabileceğini de sizlere belirtelim. Yani uzaktan eğitim tamamen gündemden çıkmış değil. Zaten günlük vaka sayıları elli altmış bin liraya yükseldi. Muhtemelen okulların açılımına kadar da bir yüz binin geçer günlük vaka sayıları. Bu da eskisi gibi, yani eskisi gibi olacağının habercisi. Onu da sizlere belirtelim. Ee, durum normal değil açıkçası. Abone olarak ve videomuzu beğenerek, e, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.